Nevşehir Derinkuyu Özce Köyü muhtarı olarak bin nüfuslu buraya geldim. Sayın Başkanımıza da noterden imza vererek buraya geldim. Sayın Derinkuyu Kaymakamımız Muhammed Yılmaz, Genel Meclis üyelerimiz, Yazıhöyük Belediye Başkanımız Cengiz Çavdar, Kaymaklı Belediye Başkanımız Harun Çekiç, Özel İdare Genel Sekreterimiz Kamil Duru, Sayın Valimizin sevgi ve selamları var. Sayın Başkanımıza üç sene önce bu çalışma grubunda bulundum. Noterden geçen Nevşehir'den imza gönderdim. Sayın Başkanımız geçen biraz önce dün eski başkanımız burada çıktı, dedi ki ben kulübü teslim alırım. Sayın Başkan, sen buradaki kongre üyelerine saygısızlık yapıyorsun. Senin burası babanın tapulu malı değil. Biz çalışan senin işçi değiliz. Değerli kongre üyeleri, ben daha önce de müracaat ettim. Yüksek Divan Kurulu üyeliğinin on beş lira indirilmesi için Sayın Başkanımızdan da Sayın Divan Başkanımızdan da rica ettim. Dilekçe vermemi istediler. Kendilerine dilekçeyle arz ettim. Ben zaten önümüzdeki yıl yirmi beş yılımı dolduruyorum. Yüksek Divan Kuruluyorum. Ama sizlerin de Yüksek Divan Kurulu olmanızı rica ediyorum. Eski başkanın Sayın Aziz Yıldırım'da çıkıp bu kongre üyelerinden özür dilemesi lazım. Ben sanki kendisinin şantiyesinde çalışan işçisi değiliz biz. Biz Fenerbahçeliyiz. Sonuna kadar, ölümüne kadar Fenerbahçeliyiz. Sayın Divan Başkanımız Vefa Küçük'e de bir teşekkür etmek istiyorum. Nevşehir'imizin medarı iftiharıdır. Nevşehir'imize bir kan merkezi yaptırdı. Bir fakülte binası yaptırdı. Hacı Bektaş Üniversitesi'ne, kendisine, şahsım ve hemşehrilerim adına selamlarını, saygılarını sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Fenerbahçe en büyük. İnşallah Sayın Ali Koç Başkanımıza Fenerbahçe'yi şampiyon görmek istiyoruz. Sağ olun, var olun. Beni dinlediğiniz için hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun hepinize. Saygılar sunuyorum.